Rüyada kireç badana yapmak işveren pozisyonuna geleceğine, hidayete ermekle birlikte tüm aile yaşantısını da bu yönde değiştirip ve düzenleme yoluna gideceğine, eğitim hayatındaki engellerin birer birer aşılacağına, geniş ve bol rızık elde edeceğine, hayatındaki kimselerin rahat etmeleri için onları her daim koruyup kollayacağına, uzun ve yorucu bir dönemden sonra güç toplayabileceği bir zaman dilimine gireceğine işaret etmektedir. Rüya yorumcusuna göre hayırlı kişiler ile tanışıp güzel ve kazançlı işler yapılacağına, imrenileceği ve adından övgü dolu sözlerle bahsedileceği kimse haline geleceğine, yakın bir zamanda ortak olacağı bir işte çok büyük kazançlar elde edeceğine, tüm sorunların bu sayede teker teker sona ereceğine, haneyi bolluk ve bereketin kaplayacağına, çok büyük zorluklar çekildikten sonra işlerin hayırlı bir şekilde ilerleyeceğine, yeni ve güzel iş teklifleri alacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada kireç badana yapmak aksiliklerin ortadan kalkacağına, insanlarla hoşça vakit geçirileceğine, gelecekte istediklerine kolayca erişebileceğine, beklentilerin hızla gerçek olacağına, sıkıntıların son bulacağına, kişinin gönül hoşluğunu yakalayacağına alamet ettiği söylenir. Rüya yorumcusuna göre rüya sahibinin kendisini üzen kişiler ile arasının açılacağına ve ters gitmekte olan her şeyin normale döneceğine, ruhsal ve parasal olarak kendisini düzlüğe çıkaracak bazı olaylar yaşanacağına, yeni dostluklar ve arkadaşlıklar edineceğine, geçmişini arkada bırakacağına, hayallerini gerçekleştirme fırsatı elde edeceğine, atacağı bir adımdan karlı çıkacağına, hayallerini ve arzularını gerçekleştireceğine ve çok mutlu olacağına yorumlanmaktadır. Rüyada evi kireçle badana yapmak yaşamının kolaylıklar içinde geçeceğine, hayalini kurduğu şeylere kısa bir zaman içinde kavuşacağına, herkesi kendisine hayran bırakacağına, gönül işlerinin hareketleneceğine, zorlukların ve sıkıntıların aşılacağına, uzun zamandan beri çok istediği şeylere kısa sürede kavuşacağına inanılmaktadır. Rüya tabirleri sözlüğüne göre rüya sahibi kimsenin her geçen gün işini çok daha iyi şekilde ifşa etmeyi başaracağına, sorunların ve sıkıntıların zahmetsiz bir şekilde çözüleceğine, ruhunun şifa bulacağına, sıkıntılarla boğuşan bir akrabanın toparlanması için bir ortaklık kurulacağına, hayali kurulan mutluluk dolu hayatın yakalanacağına, aldığı haberler sayesinde çok büyük ve kazanç getirecek işlere gireceğine işaret eder.